Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum, Yaşam Koçu Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız. Kanalıma destek olup abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. En güzel ve en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bugün de sizlere kağıt falı hazırladım arkadaşlar. Bakın kahvem de burada. Yüreğinizden ne geçiyorsa, aklınızdan ne geçiyorsa inşallah bir an önce olsun. Gerçekleri görün. Elimden geldiğince anlamlandırıp şekillendirmeye çalışacağım. Yine kolektif adına ve zamansız bir açılım olmasını diledim. Burada şimdi derin bir nefes alıyorsunuz. Aklınızdan ne geçiyorsa ona yoğunlaşın. Ben kuruyana kadar şekil vereceğim. O şekilleri de sizin için yoracağım arkadaşlar. Bakalım. Haydi neyse haliniz çıksın falınız. Bakalım. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Dileğiniz neyse. Arkadaşlar bozulmayan bir şekil var. Şurada çok fırtınalı bir dönemden geçmişsiniz. Özellikle hafif toplu, üst tarafı biraz kalıplı, M harfi görünen bir kişi. N harfi ya da M harfi görünüyor arkadaşlar. Burada sizi ilişki adına sanki yıpratmış, yormuş. Bir şeyleri böyle sanki yoluna koymaya çalıştıkça dengenizi bozmuş gibi gözüküyor. Burada gördüğüm karakter. Sanki bir de işlerinizle alakalı aslında irice birisi var. Yardımı dokunacak, size karşı desteği gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim, aklınız burada çok takılı. O kişi sizi yorduğu için, bu geçmişten olabilir ya da fırtınalı dediğim ilişkiden dolayı. Bu kişi sizi yorduğu için işle alakalı bağlantılarınızda biraz eksiklik ya da yorgunluk olabilir. Kendisini olduğundan farklı gösteren birisi. Baştaki tavırlarıyla sonraki tavırları çok çok farklı olmuş gözüküyor. 8'li bir tarihte aldığınız bir karar var. Ağustos ayında olabilir bu aldığınız karar. Kendinizle alakalı yolunuzu, yani hani bir şeyleri not etmişsiniz, bir kenara yazmışsınız. Sanki diyorsunuz ki ben bu kararı aldım, bunu yapmamak üzere kendimi şartlandırdım. Yani belki de Farkında olmadınız. Bu hatayı yapmayacağım. Artık bunları bir kenara bırakıyorum. Kendi hareketlerimi değiştireceğim dediğiniz bir şey var. Yalnız burada sanki bunu unutup aynı hatanın içerisine tekrar düşmüş gibi görünüyorsunuz. Bakın özellikle böyle kısmet açısından kendi şansınızı da kapatıyorsunuz. Bazı şeyleri kontrolsüz yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani anlık kararlardan sonra pişmanlığınız olmuş diyebilirim. Çok net bir ok işareti var burada. Özellikle köşede çıktı ama yukarı doğru böyle zikzak çizmiş, uçurtmaya da benziyor arkadaşlar. Hem bir yükseliştir hem bir başarıdır. Aşk adına artık maddi anlamda da yükselme döneminizin başladığını, özellikle ayın 18'i olabilir, 28'i olabilir. Rahatlayacağınız bir güven hissedeceksiniz, bir haber alacaksınız. Ondan sonrasında yolunuz daha böyle dik ve engelsiz gözüküyor. Arkadaşlar burada bir G ya da C harfi var. Ü harfi çıkmış arkadaşlar. Adında, soy isminde olabilir. Sizi sanki sık boğaz etmiş. Yani konuşmaları boğmuş. Ne anlattığını ya da ne konuştuğunu bilmeyen patavatsız birisi olabilir. Ona karşı sanki artık böyle olmaz dediğiniz bir olay yaşayabilirsiniz. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu kişinin tavırları tutarsız, yani çevresindekilere zarar veriyor. Siz de bunlardan biri olmuşsunuz. Bayan ya da erkek fark etmez ama konuşmaları çok rahatsız edici ve yorucu gözüküyor sizle alakalı. Kucakladığınız bir top var arkadaşlar elinizde. Arzuladığınız bir şeye çok kısa bir zamanda kavuşacaksınız. Özellikle ikili bir vade, ikili bir tarih çıkmış. Burada bu topu kucağınıza almışsınız. Yani sorumluluklarınızı da bileceksiniz. Dileğinizle alakalı da gerçeğe dönüşecek gibi görüyorum. Şurada bir tokalaşma var. Sanki birinin elini öpmüşsünüz. Ya bir tanıştırılma ya da sanki bir ciddiyet konusu geçmiş ilişkinizle alakalı. Umut bağladığınız bir olay kursağınızda kalmış. Aslında çok böyle göründüğünden farklı. Yani bir karakter var. Bu bir erkek profiline benziyor. Sizi aslında yani çok şaşırtmış. Hayatınıza girdiği zaman sanki onu diğer insanlardan çok farklı görmüşsünüz. Bambaşka bir enerji almışsınız. Göründüğü gibi çıkmamış. Yani kendisini sanki gizlemiş ya da sonradan çok farklı bir kişiye dönüşmüş.
Bu kişi sizi yıpratmış ama sanki böyle hevesiniz kursağınızda kalmış arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca temkinli davranın. Kolay kolay güvenmeyin. Ölçüp tartıp öyle biçin arkadaşlar. Çünkü burada bir M ve E harfi çıkmış ismin içerisinde. İkizler, terazi, denge görüyorum arkadaşlar. Hava grubuna benziyor. Kova burcu da olabilir. Yani bir yıpranmanız ya da gözyaşınız akmış. Ama sanki bir şeylerin hesabı görülecek. Bu kişi yaptıklarından pişman olup tekrardan size bir adım atma ya da gücünü toplayıp net bir şekilde gelişi olacak. Ama o güveniniz eskisi kadar yoğun olur mu? Ya da benim tanıdığım insan çok farklı birine dönüştü. Tekrardan güvenebilir miyim? Korkusu yaşayabilirsiniz özellikle. Sanırım bir iş başvurusu yapmışsınız. Çünkü burada bir toplu bir kalabalık var. Yaptığınız yer devlet makamı ile ilgili ya da büyük bir şirket, kurumsal bir yer olabilir. Ama beklemeye çekilmişsiniz. Arkasından bir haber daha görünüyor arkadaşlar. Buradan gelecek net bir haber var. İşle ilgili, yani yer değişimi ya da geçiş yapmak istediğiniz bir durum 11 veriyor ama 11. ay olabilir. 11 gün içinde olabilir arkadaşlar. Bir bir yan yana gelmiş. İnşallah 11'li bir tarihte yerine gelecek. Çok da ferahlıyorsunuz. Biraz kaos ortamı görüyorum. Ev içerisinde de maddi konularla ilgili darlanıp bunaldığınız gözüküyor. Her şeye çok fazla takılıyorsunuz. Böyle ikili bir vadeniz var. İki aşamalı bir işiniz diyebilirim. Ayın özellikle arkadaşlar 22'sine dikkat edin. Sizin için daha böyle maddi konularda elinizde bir toparlanma, para konusunda da rahatlama söz konusu olacak. Çünkü bir fok balığınız var. Burada resmen hanenin içerisine girmiş, girecek gibi. Bakın balığınız burada gözüküyor. Çok da güzel çıkmış. Dediğim gibi üst üste de kısmetiniz var, gelecek. Bakalım. İnşallah yüreğinizden ne geçiyorsa çıkar, burada gösterilsin. Çok arkadaşlar ruh halinizde dalgalanma var. İlişki anlamında biraz daha tedbirli ve sakin gidiyorsunuz. Geçmişe nazaran olayları daha akılcı ve mantık çerçevesinde yürütüyorsunuz. Lale gibi açılmış yeni bir kısmet de gelebilir.
Çok güzel bir haber de alabilirsiniz. Bu aşk adına olacak. Ucunda resmen bir yüzük görüyorum arkadaşlar. Burada ciddiyet konuları ya da evlilikle alakalı bir şeyler sanki böyle yoluna girecek, artık rahatlamanız var. Ben burada sanki böyle gelinlik giymiş bir bayan görüyorum ama yakın vade içerisinde yani sürpriz bir evlilik de yapabilirsiniz. Eğer ki evliyseniz çevrenizden yakın birisi düğün ya da nişan, bu tarz bir olay içerisine girecek ve siz de çok sevineceksiniz bu duruma. Çok sessiz birisi görünüyor. Aslında bu sessizliğinin altında zayıf, uzun boylarda kumral bir erkek var. Karşıda biraz daha görüntüsü, yani o da zayıf ama biraz böyle yüz hatları yuvarlak, oval şeklinde çıkmış bir bayan var. Bu bayan karşı taraftaki kişiyle konuşmalarında sessiz kalmış. Güvensizlik ya da bir sorun yaşamış olabilir. İ ile E'li bir harf var arkadaşlar. İki tarafta da yani sessiz kalınmış ama sanki bir sır var ortaya çıkmamış. Bu sessizliğin arkasında bir sır aydınlığa çıkacak. Değişiklik olacak. Özellikle bazı şeyleri daha çok görmeye başlayacaksınız. Yani daha önce sorgulamamış olabilirsiniz ama artık yuvarlanmış, dibinize kadar gelmiş. Yani iki tarafında sessizliği bozulacak. Ortak bir konuşmada ipler kopacak diyebilirim ama kötü anlamda değil. Yani gerçekleri görmeye başlayacaksınız. İçiniz ferah olsun. Sanki böyle bir şeyleri karıştırıyorsunuz. Sayfa sayfa çıkmış ama arkadaşlar beklediğiniz bir işin ya da bir olayın peşine düşeceksiniz. Geçmiş defterleri açmamaya çalışın ama karıştırıyorsunuz böyle ya da bir hazırlığın içerisinde olabilirsiniz. Ucunda da sanki böyle gelecek bir zaferiniz var. Yüreğinizden dilediğiniz çoğu şeyi sanki bu aralar ferahlayacaksınız. Ben kısmet görüyorum. Her yere elimi atıyorum ama balık şekli çıkıyor. Maddi anlamda çok ferahlayacağınız bir ay gözüküyor arkadaşlar. Ruhen de artık bazı şeyleri çözeceksiniz, aşacaksınız. İnsanlara karşı kendinizi geri planda tutmayın. Görmeye başlayarak daha akıllıca davranabilirsiniz. Temiz rüyalarınız var göreceğiniz. Özellikle havada kalmış olayların çözümü, yani hızlanacak bir çözüm diyebilirim. Aile içerisinde de bir konuda anlaşmazlık olabilir. 3 gün 3 hafta içerisinde yaşanmış bir olay var. T harfi var arkadaşlar. A harfi çıkmış. Bu olayda sizi üzmüş ya da kırmış birisi olabilir. Ama şu anda artık sonuca bağlanacak çözüm görünüyor. Çünkü çözülecek gözüküyor.
Durumunuz aydınlığa çıkacak. Yalnız şurada iki kişiyi görüyorum. İçten pazarlıklı iki kişi var. Konuşurken böyle sizinle alakalı patavatsız ya da sert konuşmalar yapabilir. Dost bildiğini zannettiğiniz. Aslında etrafınızda iki tane tilki görünüyor. Yani bu kişiler yalancı, menfaatleri peşinde çıkmışlar. Kendilerine değil, çevrelerine zarar veriyorlar. Kendinizle alakalı da özellikle çok fazla bilgi vermeyin. İş ortamından ya da çok yakınınızdan iki kişi görüyorum arkadaşlar. Dikkat edin inşallah. Bakalım artık kurudu. Son olsun. Sonuçla alakalı bir anahtar gördüm. İstediğiniz bir ama ev olabilir, araba olabilir. Bir şeye doğru böyle birikim ya da ilerleme. Başvuru yaptığınız bir şey parayla ilgili sonuç verecek. Özellikle çözümü de gözüküyor artık. Biraz daha maddi düzende tutarlılık, mülkiyetle ilgili bir yatırım söz konusu olacak gözüküyor arkadaşlar. İnşallah elimde de zaten toparlandı kaldı. Yürek kapınız, kalp gözünüz açık olsun inşallah. Ne diliyorsanız gerçek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.